Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kuzey Hollanda'da on yedinci yüzyılın e, rasyonalist filozoflarından birisinin, benim için çok kıymetli bir ismi Spinoza'nın müze evinin önündeyim. Spinoza e, benim iki bin on sekizden beri tanıdığım, tartıştığım bir isim. E, Yahudi asıllı, aslen Portekiz Yahudisi bir ailenin haham olarak yetiştirilmiş ama sonrasında daha e, kendine, şahsına münhasır bir dini görüşü benimsemiş e, bir filozof kendisi. Hemen evi şöyle arkama alayım, göstereyim. Bu da yedi yıl kadar yaşamış. bin altı yüz yetmiş bir ila bin altı yüz yetmiş yedi yılları arasında. Şöyle gayet sakin bir sokağın içerisinde. Burada da Spinoza'nın bir heykeli var. Böyle bir heykelini yapmışlar Spinoza'nın. E, Spinoza diye genel olarak nasıl tanımlamak gerekiyor demek, e, diye düşünüyorum. En temel hatlarıyla benim için en azından Spinoza fazlasıyla rasyonalist bir isim. Her şeyi akılla, e, çözülebileceğine dair, a, dair çok hem aklın hem de Tanrı'nın varlığını, e, tek seferde ortaya koyan, her ikisinin çözümün ana metodu olduğunu böyle iç içe geçmiş akılla Tanrı'yı, aynı zamanda doğa ile Tanrı'yı, e, iç içe geçirmiş bir isim. Bir yönüyle panteist, içkin bir Tanrı tasavvuru var, hiç aşkın değil. E, böylesi bir yönü var. Devlet tasavvurunda da temel olarak en güçlü devletin aklın yasalarına uygun hareketinin devlet.